Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizlerdeyiz. Günün bahislerine ve kuponuna dünkü biraz göz atmak istedim. Günün kuponu dün kazanmıştır. Oynayanlara tebrik ediyorum. Interturka karşılaşmasında da karşılıklı gol tercihinde bulunduk. İlk yarı 1-0, ikinci yarı ise 1-1 ve sonra 2-1 bitti. AYK karşılaşmasına gelirsek birçok insanı yatırdığını söyleyebiliriz. Bu da bizim için kazançlı oldu ama maalesef kaybedenler çok oldu arkadaşlar. Telegram grubunda dünkü paylaşmış olduğum bütün karşılaşmalarda kazanmıştır. Oynayanları tebrik ederim. Anvers karşılaşmasına gelirsek AYK'nın nasıl böyle totoşluk yaptığını anlamış da değilim. Kendi evinde. Yani enteresan ya, bazen futbol gerçekten akıl kârı değil arkadaşlar. Yani ne desek boş. O yüzden de gelelim günün bahisine arkadaşlar. Günün bahisi <clears throat> budur arkadaşlar. Bilginiz olsun. LASK karşılaşmasının deplasmanın galip gelme ihtimalini yüksek görüyorum. Oranı da gayet güzel. Yüklü gireceğim bir karşılaşma. Hiçbir zaman hiçbir şekilde %100 diye söz konusu değildir arkadaşlar. Sadece inandığım, güvendiğim bahisleri sizlerle paylaştığımı söyleyebilirim. Bilginiz olsun. Yani umarım kazanırız arkadaşlar. Umarım bugün de galip geliriz. Yani bazen insan inanması da lazım bazı bahislere. Bugün inandığım bahislerden bir tanesi de bu. İnanın sizler kazandıkça ben kazandıkça ben kazanıyoruz. Sizler, ben kaybettikçe de sizler de oynayan güvenen arkadaşlar da kaybediyor. Yani her şey nasip arkadaşlar. Hiçbir şey %100 değildir. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir zaman paralı gruplara dahil olmayın. Benim de paralı grubum yok arkadaşlar. Telegram linkini açıklama kısmına bırakacağım. Kimseden 5 kuruş para almıyoruz. Bilginiz olsun. Sponsorluğumuz vesairemiz de yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani biz kendi kazandığımız para kendimize yeter arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bol bol like atın. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. Telegram linkini oynadığım sitede isterseniz göz atabilirsiniz. İstersen üye de olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Bol şanslar diliyorum.